Öde, bunu öde diyor ona. Birileri de o devletin gönderdiği parayı indiriyor cebe. Ondan sonra S G K borcu engelleniyoruz. Yani borcunu öde arkadaş, borcunu. Cumhurbaşkanımız da dedi ki bunları silkeleyeceğiz. Şuraya bir bakıyorsun abi. Ekrem İmamoğlu iki bin on dokuzda yetmiş milyon T L borçla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni aldı. yetmiş milyon T L S G K borcuyla belediyeyi devraldı iki bin on dokuzda. Ondan sonra iki bin yirmi dörtte beş beş buçuk senede borç altı buçuk milyar T L. bir lira para ödememiş doğru düzgün. Ama konsere beş yüz bin veriyordu. bir milyon veriyordu. on milyon, yüz milyon, sekiz yüz milyon, dört yüz milyon ne paralar verdiler. O konserlere para vereceğinize çalıştırdığınız insanların sigorta primlerini ödeyin. Zaten parayı devletten alıyorsunuz. Ne oldu? altı buçuk milyar borç. İstanbul'da deprem mi oldu? Yangın mı oldu İstanbul'da? Havalimanı gibi, üçüncü Yavuz Sultan Selim Köprüsü gibi Büyükşehir Belediyesi yatırımlar mı yaptı da bu borç çıktı ortaya?